Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Özcan Deniz ve İrem Helvacıoğlu Seni Çok Bekledim dizi setinden yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri videomda düzenledim. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.